Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte OMG bebeği açacağız. Benim ismim Asya.
Benim ismim Liva.
Şimdi ben Honey OMG'sini açacağım.
Ben de Kitty OMG'sini açacağım.
O zaman başlıyoruz. Evet, bantlarımızı açtık. Şimdi kutuyu açıyoruz.
Aa.
Ya olmadı. Niye?
Şöyle herhalde.
Önce sen yap Liva.
Çok güzel. Şimdi hediyelerimizden başlıyoruz.
Hediyelerinizi çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum. Kesin bundan ayakkabı çıkacak.
Aa, bir dakika.
Ben öyle düşünüyorum.
Ama gelmiyor ki. Yardım edin. Aa, hediye çıkarttım.
Mikrofon. Gözlük.
Gözlük. Aksesuarları, bir de tablet.
Saç.
Uy, dökülecek. Şuraya koyayım. Hemen şimdi buraya açayım. Ayakkabı.
Şunu ben dizeceğim.
Şimdi üstte ayakkabı çıktı bende. Çok güzel ayakkabısı.
Arkadaşlar.
Evet, şimdi ayakkabısını da şuraya koyalım. Ay, başka hediyeleri var mı bunun?
Şöyle ben ikinci sürprizimi açıyorum. Mikrofonu da koyacağım.
Nerede acaba? Evet, şimdi bebeğimi çıkartacağım. Onu nasıl çıkartacağım? Heh. Bebeğimi çıkarttım. Böyle çıktı. Ama ya buraları bantlı. Şimdi şöyle şöyle bunu çıkartalım. Oo, çok güzel.
Ve bebeğimi çıkarttım. Şimdi kıyafetleri açacağız. Ben ilk önce bundan başlamak istiyorum. Kıyafeti. Ya, aa, ceketi çıktı. Ha, arkadaşlar şunu çıkartamadım. Çıkarttım. Ceketine bakın. Evet, şimdi buna başlayalım. Kesin bu kıyafet. Evet, altıymış. Ama çok güzel. Bakar mısınız şuna? Çok güzel altı. Ah, çıktı. Evet. Şimdi buraya. Şimdi üstünü çıkartacağız. Üstü nerede? Ha, üstü orada. Ya, hiç farkında değilim. Diğer kıyafeti de çıktı. Arkadaşlar çok güzel. Evet, şimdi bebeğimi giydireceğim, süsleyeceğim. Çok güzel yapacağım.
Ve bebeğimizi paketten çıkarttık. İlk çamaşırları şöyle.
Çok güzel seninki.
Şimdi kedi kıyafetlerini açacağım. Şuradan açıyormuş. Nasıl açılıyor? Ha? Şuradan açıyoruz herhalde. Şöyle. Çık. Vay canına. Çıktı. Vay canına.
Çok güzelmiş seninki de. Arkadaşlar şu anda ben bebeğimi giydiriyorum.
Şunu da açalım. Şunu da zaman. Bebeğimin eteği çok güzel.
Şimdi bebeklerimizi giydirip geliyoruz.
Ve bu bizim bebeklerimizin tarakları.
Bu bizim bebeklerimizin tarakları. Benimki altın renk.
Benimki de pembe renk.
Ve kombinlerimiz hazır. Şimdi diğer kombinlerimize geçeceğiz. Ama önce bebeğimizi tanıtacağız.
Önce tanıtacağız. Benim böyle bir simli perelinim var. Böyle topuklu bir ayakkabılarım var. Kedi kulaklarım var. Simli bir rujum var. Elimde mikrofonum var. Elmas.
Yüzüğü nerede?
Benim de eteğim var.
Yüzüğü de.
Eteği de var. Yüzüğü de şurada. Çok güzel benim bebeğim.
Küpeleri de var. Benimkinin böyle güzel küpeleri var. Böyle güzel hırkası var. Böyle pantolonu, kolyesi.
Ayakkabıları da bakın.
Ay. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Böyle. Böyle. İşte bebeğim böyle benim.
Ve şimdi diğer kombine geçiyoruz. İşte bu son kombinimiz. Arkadaşlar benim şöyle küpelerim var. Şöyle şurada da var ama farklı. Şöyle simli gözlüğüm var. Simli rujum var. Şöyle ayakkabılarım var. Mesela şöyle yüzüğüm var. Arkadaşlar. Tırnaklarım da simli ve altın renk. Çok güzel benim bebeğim.
Benim bebeğimin de gözlüğü var. Bir de kıyafeti var. Bir de saati var. Ayakkabıları da var. Şimdi böyle açık gösteriyor. Tırnakları da çok güzel pembe renk. Saçların arasında da pembe renk var. Hiç kahverengi yok. Siyah renk tek. Gözlerinde şöyle bir açık pembe, bir kapalı pembe. Çok güzel. Eyşan hadi bebeklerimizi gezdirelim.
Tamam. Arkadaşlar bebeklerimizi oturttuk.
Arabaya oturttu.
Hadi biz gezmeye gidiyoruz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şimdi ilerleyen zamanlarda sizinle daha çok vakit geçireceğiz. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.